Normalde polis çok fazla görmeyiz Almanya'da ama direkt böyle meydanda polis arabası da yer almış. Goethe'nin doğduğu ev, yaşadığı ev, Häagen-Dazs veya buranın dondurmaları, eğer Frankfurt'a gelirseniz gerçekten şu anda tam olarak Frankfurt merkezindeyim. Dostlar, şu anda tam olarak şöyle çember içerisine almışlar. İçeri giriyorum. Frankfurt'un meydanında, yani şu anda tam olarak Frankfurt merkezindeyim. Bu merkez Hauptwache meydanı olarak geçiyor. Yukarı doğru çıkarım. Size burayı tanıtalım. Şu gördüğünüz meydan Hauptwache meydanı arkadaşlar. Arkamda şu anda bir Protestan kilisesi görmektesiniz. Şöyle ilerleyelim biraz bu meydandan. İsmi nereden geliyormuş dersek eğer, burada Hauptwache binası var. Şöyle sizlere göstereyim. Bunu kullanmayı yeni öğrendiğimden dolayı kusura bakmayın. Bu binanın isminden dolayı arkadaşlar şey geliyor. Buranın, bu meydanın ismi geliyor. Aslında koşmasaydım iyiydi ya. Daha önce burası bir cezaevi olarak kullanılıyormuş. Şimdi ise bir restoran olarak kullanılmakta. Daha önce, daha böyle bir 2-3 dakika önce de kilisenin sesi bayağı tak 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 ötüyordu. Şimdi bu Protestan kilisesinin içerisine girelim bakalım. Kilisenin ismine bakıyorum. Aziz Katerina Kilisesi arkadaşlar. Frankfurt'un merkezinde Aziz Katerina Kilisesi'ne girelim bakalım nasılmış. İnsan sesten birazdan böyle bir yere girince bir garip oluyor. Sessiz sakin. Şöyle göstereyim size. Vitraylar gerçekten çok hoş duruyor. Burada insanların ders çalışması için de yapılmış olabilir bunlar. Kiliselerde bazen bunlar yapılıyor. Hello.
Eserler var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Heinrich Furk'un eseri 1642'de yapılmış arkadaşlar bu eser. Heinrich Furk'un. Şöyle bir başka eser. Valentin Grams, Johann Valentin Grams'ın eseri 1630 yılında yapılmış bu da. Evet. Yerden soğan toplayan. Burada da bir bayana sorduk yasak mı diye de. Hani belli olmuyor, bir anda böyle yasak olmuş olabiliyor. Dankeschön. Schönen Tag. Böyle kendi haline şirin küçük bir kiliseydi. Bakıyoruz, tamam. Çıkabiliriz. Farklı kapıdan çıktım. Hanım da farklı kapıdan çıktı. Dur onu bir yakalayayım ben. Nerede bulacağız? Şöyle arkadaşlar size şeyi de göstereyim. Hauptwache, yani eskiden cezaevi olarak kullanılmış olan yerin şöyle farklı görsellerini de göstereyim aslında size. Şöyle. Burası eskiden bir cezaevi olarak kullanılmış. Fiyatları nasılmış restoranın bir de onu söyleyelim size. Saat 12.30'dan başlıyor arkadaşlar. Üzerine eklenilecek her bir malzeme için ekstra fiyatlar biniyor. Mesela bir avokado ekliyorsun 3,5 euro. Makarnalar 10 euro en düşüğü. 10 eurodan başlıyor. Çorba 6 euro. Aslında böyle çok da aşırı değil. Ha, bu et ve balıklar. Yani bir oturduğunuzda kesin böyle şöyle bir 20 eurodan çıkarsınız. Buradaki restorandan. Şimdi başka bir rotaya doğru ilerliyorum. Dostlar, şimdi sahil caddesinin olduğu yerdeyiz. Burası Hauptwache'nin hemen arka tarafında. Dedim yani heykelden geçtik. Arka tarafına doğru böyle ilerlediğimizde resmen bize burası Taksim'i andırıyor. Şöyle oturup dinleneyim. Gerçekten yorulduk. Bayağı çekim yaptık.
Şu arka tarafım bizim dediğim gibi Taksim'i andırmakta. Hauptwache Meydanı'nda Taksim Meydanı ve oradan giriyorsun, İstiklal'e böyle boylu boyunca gidiyorsun. Burası da gidilir ama ben gitmeyeceğim. Gerçekten çok yoruldum. Biraz şöyle dinleneceğim. Başka bir tarafa doğru ilerleyecek rotamız. Toplamda 1.2 kilometre burası. Toplamda da 1.2 kilometre uzunluğundaymış arkadaşlar. Şimdi yeni rotamıza doğru ilerleyeceğiz. Hanım oradan göze atıyor bana. Diyor ki hadi kalk. Yoruldum. Hadi bakalım yeni rotamıza gidelim. Orası nasılmış diye. Klasik yani normalde çok polis çok fazla görmeyiz Almanya'da ama direkt böyle meydanda polis arabası da yer almış. Hala devam ediyor. Şöyle kuleleri de göstereyim ben size. Kulelerde çalışmalar devam ediyor. Yeni bir kule mi geliyor artık? Yeni rotamız neresi hanımım?
Gutenberg.
Gutenberg anıtına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Gutenberg kimmiş? Şarjım da bitiyor. Sizlere Gutenberg'in olduğu yerden tanıtmaya çalışayım. GoPro ile çekim yaparken dostlar gerilim sahnesi gibi şarjım ne kadar kaldı acaba falan diyerekten şarjı gerçekten çabuk bitiyormuş. Çok fazla yani böyle yanına 3-4 tane daha fazladan batarya almak iyi olur aslında. Şimdi arkamızda şöyle bir anıt var arkadaşlar. Gutenberg anıtı. Direkt oraya çekeyim ve size o şekilde konuşayım. Arkamdaki Gutenberg anıtı, bu adam dünyada ilk defa matbaayı bulan, bu adam dünyada ilk defa matbaayı bulan adam arkadaşlar. Buraya Frankfurt'un merkezinde anıtını yapmışlar ama normalde kendisi buralı değil. Normalde memleketi Mainz'daymış. Bunun daha ayrıntılı videosunu Mainz vlogu yaptığımda orada size gösterebilirim. Biraz daha bize göre farklı gelen özelliklerinden bir tanesi de şöyle belli temsiliyeti göstermişler. Şurada bir boğayı görmektesiniz. Boğa heykeli Avrupa'yı simgeliyor. Daha sonra başka bir heykel daha var burada. Ne kadar böyle siz de bir bakın hangi hayvana benzeteceksiniz. Ben daha çok bunu eşeğe benzetmiştim ama bu bir lamaymış. Lama da Amerika kıtasını göstermekte, temsil etmekte. Şimdi gene geliyoruz. Burada bir aslan heykeli var. Aslanı güzel yapmışlar şimdi bir Galatasaraylı olarak. Aslanı temsili ise Afrika'yı temsil etmekte. Gidelim, son bir yer daha var. Fil. Fil de genelde daha çok yani Afrika'da oluyor diye şey yapıyorum ama buradaki fil ise Asya kıtasını temsil etmekte. Daha çok filler Afrika'da da var, ama Asya'da da doğru çok fazla var.
Asya kıtasını temsil etmekteymiş. Böyle. Pek yakın zamanda Mainz vlogumuz da olacak arkadaşlar. Orada bu matbaayı ilk bulan arkadaşı da size tanıtmış oluruz. Şu anda gördüğünüz yer, şöyle sizlere göstereyim. Goethe'nin doğduğu ev, yaşadığı ev, 16 yaşına kadar yaşadığı ev burası. Ve hemen yan tarafına da şu sarı olarak gördüğünüz yer ise buranın müze binası. Burayı size şöyle biraz açıklayayım arkadaşlar. Goethe'nin evinin şöyle arkada gözüküyorken size burayı açıklayayım. Goethe dediğim gibi 16 yaşına kadar burada yaşamış ve Genç Werther'in Acıları ve Faust kitabını burada yazmış. Şansıma da buraya gelmeden önce blog yazılarını okuyorum tabii ki. Orada yazılan yazıları size aktarayım. Kendim giremedim madem. Orada yazılan yazılarda ise arkadaşlar bu evin komple 2. Dünya Savaşı'nda yok olduğunu söyleniyor. Sadece bodrum katı kalmış. Ve bu bodrum katı da daha sonra orijinaline uygun bir şekilde burası tekrardan yapılıyor. Gerçekten moralim çok bozuldu. Adamla böyle bir adamın bir tanesi izin verdi. Tabii ki dedi şey yapabilirsin. İçeri girebilirsin dedi. Video çekebilirsin, fotoğraf çekebilirsin dedi. Ama böyle selfie çubuğu gibi bir şey olmasın dedi. Zarar olmasın diyerekten. Sonra arkadan başka bir adam geldi. O dedi ki video çekemezsin. Yani dedim hani fotoğraf çekebiliyoruz, video çekemiyor muyuz dedim. Hayır dedim, ben video çekmek, YouTuber'ım ben dedim, hani video çekmek için giriyorum içeri dedim. Buna izin veremeyiz dedi. Hani tam kuralları da aslında tam kuralların kendileri de bilmiyorlar. Bir tanesi izin veriyordu, bir tanesi izin vermiyor. Garip bir durum. Anlatamadım pek burayı, kusura bakmayın. İçerisinde hani evin yapımında böyle mobilyalar falan olsun orijinaline uygun bir şekilde konulmuş tekrardan buraya. Müzesi de var. Müzesiye gelmek isteyenler için 10 euroymuş arkadaşlar. İçerisine ikisine birlikte girmek 10 euro. Dediğim gibi video çekemezsiniz ama fotoğraf çekebilirsiniz. Ben şimdi yeni rotama doğru gidiyorum. Son olarak şöyle tekrardan göstereyim. Şu aşağı sarı ve aşağısı kırmızı olan yer Goethe'nin evi. Şöyle. Goethe'nin doğduğu ev. Hemen arkasında bulunan o sarı yerde. Burası da müzenin bulunduğu yer. Öyle. Şimdi devam edelim bakalım yolumuza. Yeni rotamız nerelere çıkacak? İkinci bataryamı taktım bu ara. İlk defa böyle GoPro çekim yaptığımdan dolayı şarjı yetsin, bitmesin falan diyerekten insan böyle şey oluyor. İki tane de toplamda bataryam var. Ne kadar idare eder bilmiyorum. Öyle olursa da yeni bir tane şey almam gerekecek. Artı ekstradan bir şarj aleti, bir batarya almam gerekecek. Evet, burası da Berlin Duvarı'nın. Evet, hemen yürürken normalde şeylerimizde var mıydı bu gezi rotalarımızda? Gezi rotalarımızdan bir tanesinde yoktu ama şöyle bir şey var arkadaşlar, size çevireyim. Burası çok büyük olasılık şey değil mi? Berlin Duvarı'ndan bir tanesi. Arkadaşlar burası. Buraya bir tane Berlin Duvarı'ndan bir parça getirilmiş. Daha önce bu parçalardan bir tanesi Koblenz'de de vardı.
3 parçası vardı. Burada da bir tane parçasını getirmişler. Bunlar farklı böyle bir renge boyamışlar. Bir çizgi film karakteriydi de hangisi unuttum. Benim işim de çok zor ya. İki kameraya birden oynuyorum. Bir telefondan çekiyorum nasıl oluyor diye. Bir de olmama gibi bir hani GoPro ile çekerken ya sesi güzel almaz ya şöyle olur falan diyerekten. Onun dolayı kendimi garantiye alıyorum, çaktırmayın. İki kamerayı birden kullanıyoruz. Ve bu da zaten olursa vlog tarzı bir çekim olacak. Diğer telefondan çektiğim ise şehri tanıtan bir belgesel figürü olarak. Ne bileyim, ben daha çok onu seviyorum aslında. Bu vlog çekimleri biraz daha bana şey geliyor. Zor mu desem bilemedim şimdi. Ama diğerinde çok fazla üzerinde bilgi ve çok fazla üzerinde bilgiler veriyorum aslında. Belgesel tarzı oluyor. Ama ilk defa şöyle vlog tarzını deniyorum. Gerçekten zormuş <laughs> vlog tarzı yapmak. Hakkını yemeyeyim. Yapanlara helal olsun. İki işi bir arada yapabilen bir insan olmadığımdan dolayı şimdi onun da etkisi var. Kameradan kendim gözüküyor mu veya nasıl oluyor diyerekten. Ara sıra ışığı falan da gidip duruyor. Yani bazen kendimi göremiyorum. Bir de sürekli görsem kendimi herhalde bu sefer şarjı da bayağı hızlı bitecektir. GoPro'nun da reklamını yapmış oluyoruz artık, böyle eleştirisini de yapmış oluyoruz. Olduğu kadar. Açlığımızı dindirecek bir yere gidiyormuşuz arkadaşlar şu anda. Bakalım yiyeceğimiz şeyi de sizlere gösteririz. Neresi olacak? Bilmiyorum. Bir yere götürüyor hanım. Hanımın dediğini yap da kafan rahat olsun demişler. Öyle demişler mi? Hanımın dediğini yap da kafan rahat olsun demişler mi?
Demediler tabii de.
Ben mi dedim? <laughs> İyi bakalım. Yemek yerinde görüşmek üzere.
Ha, şurası pazar.
Dostlar şöyle gezerken bir anıt bulduk. Hemen yan tarafında da böyle tarihi bir bina var. Diye baktık burası neymiş falan diye, bildiğin anahtarcıymış. Özel bir durumu yok yani. Ama benim hani böyle asıl size göstermek istediğim şu mekan arkadaşlar. Häagen-Dazs. Häagen-Dazs veya buranın dondurmaları eğer Frankfurt'a gelirseniz gerçekten marketlerde de satılıyor ama burada biz yemiştik, ayrı bir güzel oluyor. Yenisini çıkartmışlar, fıstıklı. Böyle Netflix falan yazılıydı üzerinde. Gerçekten çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim.
Merhabalar kilise. Şurada da güneş
Arkamızda şu anda Meryem Ana Kilisesi var arkadaşlar şu anda. Şöyle ilerliyoruz Meryem Ana Kilisesi'nden. Şurada bir güneş saati varmış. Arkamızda bulunan yer. Şurası güneş saati. Bu benim notlar. Neler varmış diye baktığımda. Şurası da Meryem Ana Kilisesi. Hadi o zaman içeriye bir girelim bakalım Meryem Ana Kilisesi'ne. Nasılmış diye bir bakalım. İnsan direkt bir ayrı kokusu oluyor direkt buranın. Oo. Gerçekten çok ilgi çekici. İçeride çok fazla mum yanmış. Bu kilisenin kokusu o mumdan geliyor zaten. Çok fazla mum yanınca çok aşırı kokmuş. Şöyle. Arkadaşlar insanlar herhalde mum bırakıyorlar. Hani buraya mum bırakmayın lütfen demişler. Şimdi yemek yerine doğru gidiyoruz. Yemek yerine mi gidiyoruz?
Ha, bakalım pazar, meydan, pazar yeri.
Pazar meydanına doğru gidiyoruz. Orada bir tane yemek yeri falan bulursak farklı, güzel bir şey. Yenilikçi bir insan olmayarak ben yeni bir şey yer miyim bilmiyorum. En güzeli, en sağlamı döner. Bu Leyla ile Mecnun'da oynayan Sadi abi vardı. Sadi abinin bir programını izlemiştim. Son Kabile diye bir YouTube sayfası var. Orada Kaman kardeşlerin konuğu olmuştu Sadi abi. Adamın bir döner sevdası varmış. Yani bende de aynı. Hani böyle farklı bir yere gittiğimde hani garanti ya. Döner her türlü garanti. Sadi abi benim kafadanmış. Her türlü döner garanti. Doyarız yani. Aç kalmayız.
Nereden yemeyi düşünüyoruz? Ha, bir pazar yerinin içerisine giriyormuşuz. Şöyle Kleinmarkthalle diye bir yer. Şöyle pazar yerine giriyoruz.